Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle kaktüs çiçeği yapacağız arkadaşlar. Kaktüsün çiçeği harika bir çiçektir arkadaşlar. Özellikle çiçeği için aldığımız için kaktüsü inanılmaz çiçekleri açıyor. Bugünkü çiçeğimizde kaktüs çiçeği yapacağız arkadaşlar. Hep birlikte Allah nasip ederse. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursunuz arkadaşlar. Ve zil butonunu da aktifleştirirseniz her gün yüklediğim videolarımdan E, haberdar olursunuz ve kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. E, hemen modelimize geçelim arkadaşlar. Modelimizin yapımı aşamasına hemen sihirli halka yaparak başlayacağız arkadaşlar bugün. Hemen şöyle açık sarı ipimle devam ediyorum. Açık sarı ipimle uzun kısmını alıyorum arkadaşlar. Açık sarı ipimin hemen şöyle arkadaşlar parmağıma doluyorum bir kez. Hemen şöyle iki tane ipimin de altından iğnemi geçiriyorum ve düğümümü atıyorum buraya. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle yaptığımız halkayı çıkaralım. Bu altındaki ipimizi şöyle hafif bir şekilde çekiyoruz ve bakın halkamız daralmış oluyor. Hemen içerisine beş adet, hemen şöyle evet beş adet zürafa yapacağız arkadaşlar. Bugün biraz hava kapalı, o yüzden kusura bakmayın görüntü için. iki üç şöyle dört beş. Şu beş tane zürafamızı yaptık arkadaşlar. Hemen bu en son yaptığım zürafamın içerisine tekrar batıyorum. İğnemi geriye alıyorum İpimle birlikte. Hemen arkadaşlar bu küçük ipimizi çekiyoruz ve sihirli halkamızı kapatıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Bunu da arkadaşlar parmağınızın altına alın ki kaçma olmasın elimizdeki motifimizin. Hemen şöyle bir bir bu yaptığımız zürafalarımızın içerisine batarak zürafa yapmaya devam ediyoruz. Yani döne döne yuvarlak bir şekilde bütün zürafalarımıza batıyoruz. Yani beş tane zürafa yapacağız arkadaşlar etrafını dönerek. Bakın etrafını dönerek tam beş adet zürafamı yaptım. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar şöyle ipimizin kök kısmından şöyle tutarak hemen bir yan zürafaya batıyorum.
Ve zürafamı oluşturuyorum. Yani şuradaki tutmuş olduğumuz bölgeyi döndürerek biz bu elimizdeki zürafaları boru şekline getireceğiz. Yani boru şeklini alacak. Hemen şöyle döndüre döndüre. Bakın parmağımın ucunda döndürüyorum arkadaşlar bu beşli zürafayı. Bütün hepsini tekrardan batıyorum. Yani beş zürafamı hiç kaybetmeden beşli bir şekilde yukarı doğru çıkmış olacağız otomatik olarak arkadaşlar. Siz hiçbir şey yapmayacaksınız. Sadece zürafalarınızı yapacağız. Döndere döndere zürafa yapacağız sadece parmağımızın ucunda. Ve bu bizim çiçeğimizin borusu olacak. beş sıra veya altı sıra çıkabilirsiniz arkadaşlar burayı. beş sıra veya altı sıra çıkacağız yukarı doğru. Şöyle ipim de biraz düğüm oldu. Hemen açalım düğümümüzü. Hemen sayalım arkadaşlar kaç sıra olduğunu. Bakın düğümlerinizi sayacağız arkadaşlar. Şuradaki düğümlerimizi bakın en alttan sayalım. bir, iki, üç, dört, beşinci sıramızı çıkmışız arkadaşlar. Hemen şöyle iki tane daha ekleyelim. Tam ovalliği yakalayalım. Şimdi beş sıra çıktık arkadaşlar bu borumuzu. En son bir sıra daha çıkacağız. altı yapacağız. Nasıl yapacağız bu altıyı? Hemen şöyle yine zürafa yapacağız ama diğer zürafalarımızdan biraz daha geniş zürafa tutacağız arkadaşlar. Bakın. Diğer zürafalarımıza nadiren biraz daha iri bir zürafa atacağız. Çünkü yapraklarımızı bu zürafaların içerisine yapacağız. Arkadaşlar zaten dörtlü yaprak yapacağız. Bir tane ben fazladan yaptım. Bir tanesini arada birbirine batacağız. Hemen şöyle. Çünkü gövdemiz biraz geniş olsun diye dörtlüyü çevirmek biraz daha zor olduğu için beşli zürafaya da yapabiliriz arkadaşlar bu çiçeğimizi. En son sıramızı da bu şekilde geniş zürafalı döndük arkadaşlar. Hemen bakın şuradaki zürafamın en son yaptığımız zürafamızın içerisine tekrar geri dönüyorum.
Geri döndüm. Hemen bu zürafamın içerisine bir tane, bakın birazcık iri bir zürafa ekledim. Yani bir nevi pırpır diyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Hemen bu pırpır gibi zürafamızın içerisine tekrar geri dönüyorum. Hemen buraya tekrar batarak bir tane pırpır ekliyorum. Bu bizim pırpırımız. Bakın. Hemen tekrar yine aynı yere batıyorum. Bakın. Zürafamın biraz irisini yaptım arkadaşlar. Hemen içerisine tekrardan geri dönüyorum. Bir tane pırpır ekliyorum. Yine aynı boyutlarda olacak ama birazcık daha, bir tık daha iri yapabilirsiniz arkadaşlar pırpırınızı. Bakın şu şekilde. Hemen tekrardan aynı yere batıyorum. İri bir zürafa yapıyorum. Tekrar içerisine geri dönüyorum. Hemen bir tane de pırpır ekliyorum arkadaşlar bu pırpırımızın içerisine. Hemen şöyle bakın. üç tane pırpır çıkmış oldum arkadaşlar. Bir tane daha çıkalım. Hemen şöyle. Hemen içerisine tekrar geri döndüm. Şöyle tekrar geri döndüm. Hemen içerisine bir tane de pırpırımı ekliyorum. Yine sola meyilli olacak arkadaşlar pırpırımız. Bakın. bir, iki, üç, dört sıra bu şekilde çıktım. Hemen buraya bir tane de boş minik bir zürafa ekliyorum. Ekliyorum arkadaşlar. Ve bırakıyorum bu dalı. Hemen arkadaşlar aynı şekilde hemen bakın şuradaki yapmış olduğumuz çiçeğimizin zürafasının içine tekrardan batıyorum. Ve bu yapmış olduğumuz dalın boyutunda hafif bir genişlikte tekrar bakın geri döndüm aşağıya. Yani aynı çiçeğimizin boyutunda ama birazcık bir tık geniş olabilir. Hemen arkadaşlar bakın buradaki ipimizi arada kaybedebilirsiniz veya da buradan buraya kesebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane buraya da yine aynı şekilde aynı yere battım. Aynı zürafanın içerisine battım. Bir tane tekrardan pırpır yaptım.
Arkadaşlar bunun içine batarken tekrar bakın, e, zürafamın içerisine battım. Şuradaki ipimi de şöyle iğnemin üzerine aldım tekrardan. Bakın ipimi üzerine atıyorum, geri doluyorum ve arada kaybetmeye çalışacağım arkadaşlar bu ipi. Sizler de aynı, ister aynı şekilde yapın, isterseniz de kesebilirsiniz arkadaşlar bu aradaki ipi. Ben tekrar koparmadan yapmamaya çalıştığım için bu şekilde yaptım. Hemen arkadaşlar şöyle bir tane pırpırımızı tekrar yapıyorum. Bakın pırpırımızı tekrar yaptım. Hemen içerisine tekrardan dönüyorum ve buradaki ipimi alıyorum. Üzerine atıyorum ve yukarı doğru çıkıyorum. Hemen arkadaşlar tekrar aynı yere batıyorum. İri zürafamı yani pırpırımı yapıyorum. Buradan alıyorum. Buradaki ipi de alıyorum. Saklamak için iğnemi üzerine alıp geri alıyorum. Bakın bu şekilde yukarı doğru çıkıyorum. Hemen arkadaşlar tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane zürafamı yaptım. Bakın tekrardan burada minik bir ipim kalmıştı. Tekrar orayı alıyorum. İğnemi de geri atıyorum. Ve yukarı doğru çıkmış oldum. Bakın arkadaşlar yine aynı şekilde yukarı doğru çıkmış oldum. Hemen buraya bir tane, bakın buradaki en son yapmış olduğumuz pırpırımızın içerisine tekrar batarak bir tane pırpır ekliyorum. Bakın şu şekilde pırpırımı ekledim. Hemen bir altındaki arkadaşlar zürafama, bakın pırpırıma batıyorum. Aşağıya iniyorum. Ve tekrar aynı yere batarak pırpırımı ekliyorum. Hemen aşağısındaki pırpırıma iniyorum. Bu aynı boyutunda iniyoruz arkadaşlar. Aradaki boyut mesafeye göre iniyorum. Ve hemen buraya bir tane tekrar pırpırımı yapıyorum. Bakın bu şekilde yaprağımızı oluşturmaya başladık arkadaşlar. Hemen bakın bir altındaki batıyorum.
Hemen buraya da pırpırımı ekliyorum. Hemen en son yine buradaki zürafamızın içerisine batıyorum. Bakın ilk yaprağımızı oluşturduk arkadaşlar. Dediğim gibi ben o aradaki ipi kaybetmeye çalıştım. Eğer sizler de isterseniz, yok biz ipimizi koparıp da tekrar tekrar yapacağız derseniz de arkadaşlar, buradaki aşağıya indirdiğim ipi keserek de tekrardan buradan başlayıp pırpır yaparak devam edebilirsiniz. Hemen diğer yaprağımızı da yapalım arkadaşlar. Bakın diğer bir zürafama geçiyorum. Yine aynı işlemi aynı teknikte uygulayacağım arkadaşlar. Tam dört adet buraya yaprak yapacağım. Arada bir tane zürafamız fazla. Onu da arada kaybedeceğiz arkadaşlar. Nasıl kaybedeceğiz? Bu geçişlerde bir tanesini boş bırakın arkadaşlar. Dördüne de e, bu şekilde yaprağımızı yapalım. Hemen dönelim. Evet arkadaşlar, ben çiçeğimi bitirdim. Bakın bütün zürafalarımıza batarak kullandım. Bir tane boşta zürafamız kalacak. Ona da boş bir düğüm atabilirsiniz arkadaşlar. Neden derseniz dörtlü zürafa, e, dörtlü boru biraz daha zor olduğu için size biraz daha bu modeli kolaylaştırarak yapmış oldum. Hemen şöyle dörtlü bakın yaprağımız oluştu ve çiçeğimiz de hemen hemen oluştu. Hemen göbek kısmını yapalım arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde çiçeğimizin. Evet arkadaşlar, ben hardal sarısı kullanacağım göbek kısmımızda. Hemen onu da çok basit arkadaşlar. Şöyle yine her zaman gibi parmağımızı saracağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş kez dolamanız yeterli arkadaşlar. Hemen şöyle ipin iğnemizi ipimizin altından atacağız. Hemen bir tane düğüm yapacağız. Hemen şöyle bakın halkamızı çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen oluştu arkadaşlar tohumumuzun boyutu. Hemen tekrar bu düğümümüzün üstüne bir düğüm daha atalım arkadaşlar ki sağlam olsun biraz, çünkü halka kaydığı için. Hemen şöyle bir tane zürafa yapabilirsiniz arkadaşlar alt kısmına sabitlemek için biraz daha kolay olur sizin için. Hemen zürafanın içerisine batarak bırakabilirsiniz. Hem de sağlam olmuş olacak arkadaşlar tohumu kısmınız. Hemen şu ipimizi buradan alalım. Evet, diğer sarı kullandığımız ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Yani çiçeğimizi yaptığımız sarı ipimizi alıyoruz.
Hemen arkadaşlar buradan şöyle iki tanesini, iki dalını alıyoruz. Pardon, bir dalını alıyoruz arkadaşlar. Bir tane dalına batıyoruz. Hemen şöyle yan yana üç tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. üç tane zürafa yani. Sık iğneden kastım. Şöyle üç tane yan yana, bakın şu şekilde üç tane yan yana sık iğnemizi yani zürafamızı yaptık. Hemen diğer bir dalı alıyoruz. Hemen onu da aynı şekilde üç tane zürafa ekliyorum yan yana. Yani bu yapmış olduğumuz halkalarımızın içerisine tek tek arkadaşlar üçlü zürafalar ekliyoruz. Hemen diğer bir dalımıza batıyorum. Aralarını çok bırakmayın arkadaşlar. Kestiğimiz zaman hani çok dipten bir kesim olmasını istiyorsanız aralarında çok bir boşluk bırakmadan ipinizi çeke çeke birleştirerek tohumlarınızı yapın. üç tane yine ekledim. Hemen şöyle, yani şu mesafe arkadaşlar, şöyle göstereyim. Mesafemiz bu şekilde olacak. Biraz rengimizi de parlattım ama hava kapalı, o yüzden koyulaşmasını da istemiyorum. Hemen üç tane tekrar zürafamı yaptım. Son bir halkam kalmış olması lazım. Evet. Hemen bu halkamın içerisine de yine aynı şekilde üç adet, iki ve üç. Hemen bunları keselim. Arkadaşlar kestikten sonra şöyle hemen bakın kök kısmından tutun, şöyle yukarı doğru bu yapmış olduğunuz zürafaları, sık iğneleri şöyle yukarı doğru çekin. Ama kök kısmını hiçbir zaman bırakmayın ki kayma olmasın ve dip dibe gelsin tohumlarınız. Hemen şu sarı iğnemi alayım şuradan. Biraz ortalığı da dağıttım. Evet. Hemen iğnemi hiç çıkarmamıştım arkadaşlar buradaki ipimden. Hemen çiçeğimizin orta kısmından arkadaşlar şöyle iğnemi geçiriyorum.
Hemen bakın tohumumuzu da yerleştirdim. Bakın çok tatlı bir çiçek oldu arkadaşlar. Harika. Hemen bu sihirli halkamla birlikte buraya düğüm atıyorum. iki tane veya üç tane düğüm atabilirsiniz sabitlemek için. Çok güzel bir model arkadaşlar. Hem salaş duruyor hem böyle harika bir model. Ben çok beğendim bu çiçeği. Dediğim gibi tam kaktüs çiçeği arkadaşlar bu çiçek. Kaktüs sevenleri de buradan tebrik ediyorum. Ben de çok seviyorum kaktüsü. Hemen şöyle hafiften yaktım. Hızlı bir şekilde. Bakın şöyle pırpırlarınız da biraz tabii uzun olacak arkadaşlar. Uzun dursun. Güzel olur ve salaş durur. Hemen tülbente arkadaşlar dikimini göstereyim ben sizler için hızlı bir şekilde dakikam yettiğince. Onu da hiç e, yalnız bırakmadan şöyle bir tülbentimizi de alalım. Arkadaşlar ara oyam olarak da şu şekilde e, bir tane pırpır yaptım. Geri döndüm ve yan zürafaya geçtim. Yani arkadaşlar şöyle bir tane sizler için göstereyim. Hemen bir yan zürafama geçtim. Arada bir tane zürafa bırakmış oluyorum. Hemen bir tane pırpır ekliyorum. Şöyle hemen pırpırımın içerisine tekrar geri dönüyorum. Tekrar yan bir zürafaya geçmiş oluyorum arkadaşlar. Çiçeğimiz zaten çok gösterişli olduğu için arkadaşlar çok şık duracağını düşünüyorum. Hani ekstra bir şey yapmayacağımızı düşünüyorum. Fiyat olarak da arkadaşlar yüz elli T L'ye yapabileceğiniz harika bir model. Sizlere öyle söyleyeyim yani arkadaşlar. Çok şık bir model. Hemen aramıza da şöyle dört tane bir zürafa bıraktım arkadaşlar. Bakın dört zürafamızı bırakıyoruz. Hemen şöyle bakın bir tane zürafamı atladım. Diğer bir zürafama geçtim. Ve burada minik bir yuva oluşturdum. Yuvama geri dönüyorum. Bu yuvamızın içerisine hemen şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Minik bir pırpırla başlıyorum. İçerisine geri dönüyorum. Ve bir tane buraya tekrardan pırpır ekliyorum arkadaşlar. Pırpırımızın tepe noktasına. Hemen aşağıya iniyorum.
Biraz geniş dönün arkadaşlar. Aşağıya dönerken yaprağımız biraz iri dursun. üç boyutlu çiçek yaptığımız için kaybolmasın yeşil kısmımız. Hemen yukarıya tekrar döndüm. Ve buraya bir tane pırpır ekledim. Tekrar aşağıya dönüyorum. Şu şekilde. Hemen yukarı doğru tekrardan ipimi alıyorum. <clears throat> Hemen pırpırımı da ekliyorum arkadaşlar tekrardan. <clears throat> üç tane pırpır eklemiş olduk arkadaşlar. Bakın şöyle. Hemen aşağıya iniyorum. İnerken de yine birazcık daha geniş, bir tık geniş dönüyoruz arkadaşlar. Sıkı sıkıya dönmüyoruz. Dediğim gibi üç boyutlu çiçeğimiz olduğu için yeşilimiz kaybolmasın hiçbir zaman. Yeşilimizi yani öldürmeyelim. Hemen arkadaşlar burada yeşil ipinizle de dikebilirsiniz aslında arkadaşlar çiçeğimizi. İsterse de kendi rengi ipindeki rengiyle de dikebilirsiniz. Biz yeşil ipimizle devam edelim. Hem sizler için daha kolay olur. Yeşil giderken de çiçeklerinizi takmış olursunuz. Şöyle sarı ipimi keseyim. Hemen şurada bir yakalım. Bakın hemen şöyle. Hemen çiçeğimizin arkadaşlar şöyle nasıl sabitleyeceğiz? Şöyle sabitleyelim bence. Hem şık olur hem de güzel olur. Böyle sabitlemek için de arkadaşlar şöyle biraz arkadan da tutabilirsiniz. Önden de tutabilirsiniz. Hemen size ön yüzünden göstermek istiyorum. <clears throat> Çiçeğimizin boru kısmını arkadaşlar arkadan tutuyoruz. Bakın iğnemi yuvamdan geçirdim. Ve şuradaki borumdan geçiriyorum. Ve iki düğüm atıyorum arkadaşlar. Sıkı bir şekilde şöyle çekiyorum. Hemen bakın çiçeğimi düzeltiyorum. Bakın buraya sabitledim bile arkadaşlar. Tek düğümle bile sabitledim yani. Hemen dediğim gibi siz bunu arkadan da dikebilirsiniz arkadaşlar. Arkadan göstermesi biraz zor olduğu için tekrar iki düğüm atıyorum arkadaşlar. Bakın. Tekrar iki düğüm attım. Zürafama battım. Ve bu ipimi şimdi buraya sıkıca sabitleyeceğim. Çiçeğimi de buraya sabitlemiş olacağım. Bakın çiçeğimizi de sabitledik arkadaşlar bu şekilde.
Hem şık oldu hem çok tatlı oldu. Dediğim gibi arkadaşlar yüz elli T L, yüz altmış T L'ye yapabileceğiniz harika bir üç boyutlu çiçek oldu. Kaktüs çiçeğimiz. Bakın hem görünüşü alımlı, hem duruşu ağır, hem çok çıtı pıtı. Yani istediğiniz şekilde kullanabileceğiniz bir çiçek modelimizi yaptık arkadaşlar. Bu arada dört zürafa bıraktım. Yine tekrardan dört zürafa veya beş zürafa bırakarak arkadaşlar ara oyamızı gidiyoruz. Benim çok vaktim kalmadı. Bayağı bir yirmi beş dakikanızı aldım. Hemen arkadaşlar şöyle çiçeğimizi şöyle bir koyalım. Daha net nasıl güzel gösterebilirim diye deniyorum. Ama bugün hava kapalı. O yüzden de tam renginde renk gösteremedim sizlere. Hardal sarımızda leylak suni ipek'te yetmiş bir numarasını kullandım arkadaşlar. Sarımda da göstermiş miydim? bin sekiz yüz kırk sekizli soft bir sarı kullandım. Yeşilimizde iki yüz elli yedi numaralı oyalı suni ipek kullandım arkadaşlar. Hemen şöyle biraz tülbentimizin içerisinde göstermeye çalışayım arkadaşlar. Bugünkü modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.